Her gün yanından geçip gidiyoruz, değil mi? O küçük, parlak yeşil şeyler, çıkış levhaları. Ama durup bir düşündünüz mü hiç? O basit görünen işaretin arkasında ne kadar hassas hesaplamalar var ya da uluslararası standartlar, hatta mimari kavgalar. Gelin bu işin gizli diline bir dalalım. Şöyle bir hayal edin. Acil bir durum var. Hiç bilmediğiniz bir binadasınız. Belki bir A V M, belki bir sinema salonu. Işıklar sönmüş, ortalık karışık. Gözleriniz panikle neyi arar? İşte o an güvendiğimiz tek bir şey var, değil mi? Şimdi o basit işaretin arkasındaki akıl almaz bilime bir göz atalım. Aynen öyle. İşte bu. Hepimizin bildiği o yeşil çıkış levhası. Belki çok basit görünüyor ama inanın bana üzerindeki her bir detayı, her bir çizgi hayat kurtarmak için tasarlanmış. Yani bu duvarda asılı duran sıradan bir nesne değil. Bu size verilmiş bir güvenlik sözü. Peki ilk soru şu. Neden yeşil? Yani acil durum rengi genellikle kırmızı değil midir? Neden mavi değil de ille de yeşil? Söyleyeyim, bu kesinlikle bir tesadüf değil. Cevap tamamen bizim biyolojimizde, gözlerimizin çalışma şeklinde yatıyor. Bakın, olay şu. İnsan gözü görebildiği bütün renkler arasında en çok yeşile hassas. Yani beynimiz yeşil rengi diğer renklerden çok daha hızlı ve kolay fark ediyor. E hal böyle olunca o en kritik anda, dumanın içinde, paniğin ortasında dikkatimizi anında çekmesi gereken bir şeyin rengi ne olmalı? Tabii ki yeşil. Ve bu durum sadece bilimsel bir tavsiye olarak kalmamış tabii, artık uluslararası bir kural. Yani I S O dediğimiz standartlar diyor ki, zemin yeşil olacak, üzerindeki yazı veya sembol ise beyaz. Neden? Çünkü kontrast en yüksek seviyede olsun, en zor şartlarda bile okunsun diye. Bunun en güzel yanı ne biliyor musunuz? Dünyanın neresine giderseniz gidin. Tokyo'da da olsanız, New York'ta da olsanız, çıkışın yolu her zaman aynı yeşil renktedir. Evrensel bir dil bu. Tamam, rengi anladık, yeşil. Peki ya mesafe? Yani o levhayı en fazla ne kadar uzaktan net bir şekilde görebilmemiz lazım? İşte bu noktada işin içine birazcık ama merak etmeyin, çok basit bir matematik giriyor. Şimdi temelde iki çeşit levha var. Biri hani o içeriden ışık yanan, kutu gibi olanlar. Diğeri de dışarıdan bir spotla aydınlatılan daha düz panel gibi olanlar. Aralarındaki fark ise devasa. Formül çok basit. Eğer levha içeriden aydınlatmalıysa görünürlük mesafesi levhanın yüksekliğinin tam iki yüz katı. Ama dışarıdan aydınlatılıyorsa bu katsayı yarı yarıya düşüyor, sadece yüz katı. Yani biri diğerinden iki kat daha etkili. Gelin bu formülü gerçek hayata uyarlayalım. Yönetmelik diyor ki bir levhanın yüksekliği en az on beş santimetre olmalı. Tamam, şimdi bu on beş santimlik standart levhayı alalım. Eğer bu levha içeriden aydınlatmalıysa iki yüz ile çarpıyoruz, ne etti? otuz metre. Yani siz ve o levha arasında en fazla otuz metre olabilir. Daha uzağa koyamazlar. Peki ya aynı levha dışarıdan aydınlatılmalıysa o zaman yüz ile çarpıyoruz ve mesafe on beş metreye düşüyor. İşte koridorlarda, büyük salonlarda o levhaların neden belirli aralıklarla konulduğunun sırrı bu basit hesapta gizli.
Tabii yönetmelik sadece uzaklığı değil, yüksekliği de söylüyor. Diyor ki, bu levhalar yerden iki ila iki buçuk metre yükseklikte olmalı. Amaç ne? Çok basit, tam göz hizamızda olsun, kafamızı kaldırmadan direkt görebilelim. Ama işte tam bu noktada o meşhur kavga başlıyor. Güvenlik mühendisleri ve iç mimarları arasındaki bitmeyen savaş. Mimarlar o şık tasarımlarının ortasında duran bu yeşil kutuları saklamak, gizlemek istiyor. Yönetmelikse hayır, en görünür yerde olacak diyor. Peki, kitaptaki kurallar bunlar. Ama iş gerçek dünyaya, yani o devasa, karmaşık binalara gelince nasıl uygulanıyor? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani gerçek hayat örneklerine geliyoruz. Ve ilk örneğimiz için sizi devasa bir yere götürüyorum. Her gün yüz binlerce insanın yolunun kesiştiği o muazzam yapı İstanbul Havalimanı. Şimdi buradaki en büyük zorluk neydi biliyor musunuz? Tavan yüksekliği. Yani tavanlar o kadar yüksek ki bizim o standart iki buçuk metrelik montaj kuralı tamamen anlamsızlaşıyor. Düşünsenize, levhayı ta yirmi metre yukarıdaki tavana assanız kim görecek? Hiç kimse. İşte tam burada zeki bir mühendislik çözümü devreye giriyor. Ne yaptılar? Tavandan aşağıya doğru sırf bu levhaları asmak için özel demir yapılar, yani konstrüksiyonlar indirdiler. Böylece o levhaları olması gereken o iki buçuk metre yüksekliğe ve doğru mesafelere getirdiler. Sonuç, hem yönetmelik tamam hem de yüz binlerce insanın güvenliği garanti altında. Şimdi sizi bir adım öteye taşıyacağım. Kuralların sadece körü körüne uygulandığı değil, resmen bir sanat gibi ustalıkla yorumlandığı bir örneğe. Bu, o bahsettiğim bitmeyen savaşın, yani tasarım ve güvenliğin nasıl barış imzalayabileceğinin müthiş bir hikayesi. Yine İstanbul Havalimanı'ndayız ama bu sefer bir Vakko mağazasının içinde. Mimarın hayali ne? Kocaman, yüksek, hiçbir şeyin bölmediği ferah bir giriş. Peki yönetmelik ne diyor? O girişin tam ortasına iki buçuk metreye bir tane çıkış levhası koyacaksın. Düşünebiliyor musunuz? Mimarın o bütün estetik hayalini baltalayan bir durum. Tam bir kabus. İşte burada birisi inanılmaz akıllıca bir şey yapıyor. Türk yönetmeliğindeki bir esneklikten faydalanıyorlar. Yönetmelik, havalimanı gibi özel binalarda uluslararası standartlara da bakılabileceğini söylüyor. Onlar da ne yapıyor? Madem levhayı yukarı asmamız gerekiyor, o zaman levhayı büyütelim diyorlar. Standart on beş santimlik levha yerine tam kırk santimlik dev gibi bir levha yapıyorlar. Ve bu dev levhayı girişin üzerine ta dört metre yüksekliğe asıyorlar. Sonuç ne oldu dersiniz? Mükemmel. Mimar o hayalindeki ferah girişe kavuştu, güvenlik ise mağazanın her köşesinden görülebilen dev bir levha ile sağlanmış oldu, herkes kazandı. İşte bütün meselenin özeti aslında bu. O gördüğümüz şey sadece duvardaki bir nesne değil. O, arkasında müthiş bir hesaplama olan, bize verilmiş bir güvenli çıkış sözü. Estetiği bozan bir zorunluluk değil, her detayı düşünülmüş bir mühendislik harikası.
Bundan sonra bir A V M'de, bir otelde yürürken o yeşil levhalardan birini gördüğünüzde eminim artık eskisi gibi bakmayacaksınız. Sadece basit bir levha mı göreceksiniz yoksa arkasındaki o koca sistemi mi? Biyolojiyi, matematiği, mühendisliği ve uluslararası kuralları, artık siz de bu gizli dili biliyorsunuz.